Abi video yok. Abi neden video atmıyorsun? Abi neden video gelmiyor? Arkadaşlar like atmıyorsunuz. Yorum yapmıyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki abi neden video gelmiyor? Abi neden bilmem ne olmuyor? Ne yapalım yani? Biz de bundan ekmek yemiyoruz ha. Sırf sizi sevdiğim için atıyorum bu videoları. Ya Allah ya medet, yeni aldığımız kaykayımla. Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte efsane bir one man squad şekilde rank kasma videosuyla karşınızdayım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız şimdiden bu videoya like atıp kanala abone olursanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden keyifli seyirler. Şöyle şuradan silahı alayım, şuradan kafasına patlatayım hemen. Bulursam tabii silahı. Kaç oğlum, silah yok. <laughs> Kaç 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 kaç. Lan silah ver, silah. Oyun. Silah verir misin bana? Şurada bir silah olması lazımdı. Heh. Lan lan lan. Silah yok lan. Lan silah yok lan. Adam üstüme geliyor. Arkadaki burada. Çok güzel. Silah yok abi. Silah yok.
Bana silah lazım. Silah. Düşmanı silah yener.
Ya arkadaşım bunu verme ya. Değiştir lan şu cins midir? Cins midir nedir onu onu bana ver onu. Bana iyisini ver. Aa bunu ver ya, bu cins midir bu neydi lan bunun ismi? Adamlar geldi, nane yedik. Şuradan canı alayım. Onu aldık, çok güzel. Şuradan canı alalım. Onu da aldık. Kaç lan, kaç kaç kaç. O iki. Oha. Oğlum yavaşla yavaşla yavaşla, ne oluyor? Yavaşla yavaşla, ne oluyor?
Yavaşla yavaşla ne oluyor?
Şuradan şöyle uçsak nasıl olur? Lan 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 ölüyordum az daha lan. Vallahi ölüyordum ha. Hareket yapayım derken ölüyordum. Hareket musun neysin yorum sen? Aha gel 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 gel. Neredesiniz lan? Tek tek gelin bak. üç dört tane cins geldiği zaman nane yiyoruz. Ne oluyor lan? <laughs> Benim adam yatalak oldu. Yattı kalkmıyor.
Seni kaptırmam oğlum, onu da. Seni de kaptırmam. Kaç. Sen de yat aşağıya. Lavuk ya seni. Evet arkadaşlar iki kill aldık. iki de buradan aldık. dört. iki iki daha dört ediyor ama. Aa bir de ne var? Bir teknik daha var. Bu nerede lan? Culluk. Bana mı sıkıyorsun? Gel gel. Oğlum. Kaçma lan, buraya gel. Seni, seni bırakmam. Sen o canı alsan o can kurtaracak mı seni? Nerede senin arkadaşın? He? Hayatında leblebi tozu attıklarım buraya gel çabuk. Bunu da aldık. Çok güzel. Nice. Oo, ikiniz çok gelirsiniz oğlum bana. İkiniz bana çok gelirsiniz ya. Tek tek gelin oğlum. Tek tek. Canım yoktu ya. Neyse altı kill. Devam ki. yetmiş beş tane de paracığımız var. Olyana'ya inelim. Uğur'un meşhur mekanına. Olyana'nın muhtarı kim derseniz Uğur derim ben bana kalırsa. Punch Uğur. Aksini iddia eden varsa yorumlara yazsın. Evet, bir M dördümüzü çekelim. iki. Kalkan bir iki. Tamam yeter lan. Fazla da para harcama. Zaten ekonomik kriz var.
Bak yüz elli beşe ararın içeri aldırın. Bak içeri aldırın, diline dikkat et. Hain!
Oo, diğer alana tabi bir uca verdi ya. Araba da yok. Aa ne yedim ya. Oo, güzel bir araba bulduk. Gençler. Efsane bir araba bulduk arkadaşlar. Arabaya bak be. Yakıyor. Mübarek. Harbiden güzelmiş lan bu araba. Neymiş anasını satayım bunu. Çatışıyorlar sağımıza. Aa, burada da araba durmuş. Burada dursam mı acaba? Çatışıyorlar ileride. Ben de gideyim oradan bir iki kişi dızlarsam dızlarım. Onu da dızladık. Tamam, çok güzel. Bagiller beni görmeden oraya oynamam lazım. Oha, loot'a bak. Şuraya bak.
Oo, alana bak lan nasıl vuruyor. Yürü oğlum yürü yürü yürü. Yetiş lan aslan. Yapıştır. Tepedeki ev dolu mu acaba? Aa, burası dolu herhalde. Dolu. Ha ne iyiydik. Alt, aşağı tarafta da adam vardı ya. Onlar ne oldu ki? Arabadan buraya mı başladı onlar? Haydi orayı. Çok güzel. Şöyle bir bomba deneyelim. Lan at lan. Elimizde patlayacak. Paraya ben hele bir bomba sipariş edeyim dur. Bu değil lan. Bomba bomba. Yapma be yapma be, arkadaşı vurdu ya. Oğlum bir sipariş verecektim. Şerefsiz misin nesin be? Artı yirmi dört. Nasıl yaptım bu hatayı ya?